Tofaş T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün bendeniz Ömer ve kameraman arkadaşım Asya Eda ile birlikte Tofaş'ın ünlü isimlerini yakalayıp onlara sorular sormaya çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bakalım. Aa, Mesut Bey var. Evet, Mesut Bey'i öğrencileriyle soru çözerken yakaladık. Bize kısa bir röportaj yapmak ister misiniz acaba?
Ee, konu neymiş?
Biliyorsunuz dört yıl beraber geçirdik.
Evet.
Birkaç da soru soralım size. Öncelikle en komik anınız nedir bu okulda yaşadığınız?
Daha üç dört yıl öncesinde yurtta çocukları belletmenken yurda gönderirken zile basmaları olmuştu. O basılı kalmıştı. Ee, yani biraz e, trajikomik diyeceğim aslında. Bayağı bir uğraşmıştım. Ee, en şey takılı kalmış. Takılı kaldığı için de alarm bayağı bir çalmıştı. O zaman bayağı bir şey olmuştu.
Bir çiğ köfte partisi hatırlıyorum. Yani özellikle benim dürümleri benim hazırlamam iştah kabarttı diye düşünüyorum. <laughs> Evet, öğretici videolar çektik. Nerede çiğ köfteci olmak isteyen olursa onu örnek alabilir. <laughs> İzlesin muhakkak.
Dönemin en başında grup kurmuştuk. Danışman oldum öğretmen, öğrencilerden oluşan. Orada gruba dahil olmaları için davetiye gönderdi. Bir tane öğrencim bana onay vermemişti.
Bir belletmenlik dönemindeydi. Devamlı langırt oynuyordu. <laughs> Ve beni on saniye içinde, on saniye sürdü herhalde.
Bir. O bir sayıydı hocam, sözüm gitmesin diye vermiyor. Gidiyordu hocam ama size çok başarılı hocanız hocam.
Keşke baştan uyarsaymış.
Şey dedik, ee, ben kafamda yapmıştım bu espriyi. Şimdi iki arkadaş konuşuyorlar, tamam mı? Sonra dedim ki siz niye konuşuyorsunuz? Çık dışarı. Ama e, hiç mimik yok, belli etmiyorum. Ondan sonra Sara bir durdu. Hocam çıkmasam olmaz, çıkacaksın. Keskin ve net bir tavır. Sara da geliyor. Sonrasında e, Sara tam çıkmak üzereyken dur dur şaka yaptım dedim ama artık Sara'yı durduramadım. Gel buraya. Ondan sonra sınıfı ağlayarak terk etti. Yüreğimin bir parçasını da aldı götürdü. <laughs> Sonrasında dil döktük. Şaka yaptığımı söyledim ama e, Sara'nın kendine gelmesi birkaç dönemi buldu galiba. <laughs> Yani.
Sonrasında geldim.
Bir öğrencimin telefonunu aldım. Uygunsuz kullanımdan dolayı. dört saat kadar telefon almak için mücadele etti. Çeşitli gözyaşları ve ikna metotlarıyla alamadı. Ama onun gelişiminde devamında bana dört yıl boyunca hiç küskünlük belirtisi göstermedi.
Bunlar Kerem'le birlikte otururlarken Sahra yeni bir ayakkabı almış. Ayakkabıyı Fikret Kerem havaya atıyor. Önüme düşmüş. Ve ben ayakkabıyı alıp çöpe atmışım herhalde lazım değil diye. Sahra bunu birkaç defa anlatmıştı.
Deniz Ocak Beyefendi'nin derslere girip çıkmaması, gittiği yerden dönmemesi, gittiği yerde de olmaması.
Hep beraber on ikilere beraber İbrahim Erkal'ın Allah rahmet eylesin Canısı şarkısını beraber söylememiz oldu.
Burada
Canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam.
Bir seferinde saat iki, iki buçuk civarları gece iki tane çocuk yok. Ara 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 en sonunda buldum. Geçmişler beraber birbirlerine sarılmış yatıyor. <laughs> Güzel bir anı vardı yani.
Bu dönemi diğerlerinden ayıran, bu dönemin karakteristik özelliği dediğiniz bir özellik var mıdır?
Evet, o, o, o soru çok kolay bence. Çünkü niye diyeceksin? <laughs> Dönem gerçekten çok farklı bir dönem. Çalışmayıp başarabilen bir dönem olarak gördüm.
Bence bunlar daha sosyal öğrenciler. Stres seviyeleri düşük, rahat bir grup. Bu yüzden de diğer dönemlere göre daha başarılı olma ihtimalleri daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Benim böyle on bir senem oldu Bursa Fen Lisesi'nde. Gördüğüm en ilginç jenerasyon sizdiniz <laughs> kesinlikle. Bunu hep söylüyorum size yani. Benim yani kendi adıma size entegre olmam gerçekten çok zor oldu bir kere. <laughs> Bunu hep hissettim yani. Bazen böyle uzaklara bakarak düşündüğüm oldu yani. Ben bunlarla ne yapsam acaba? Nereden girsek? Nasıl ortayı bul? Benim için kesinlikle böyle hatırlanacak bir jenerasyonsunuz.
Ben iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında Tofaş Fen Lisesi'nde göreve başladım. dokuza başladığınız yile tekabül ediyor. Dolayısıyla bu dönemin benim gözümdeki yeri ayrı. Dolayısıyla insan hayatında ilklerin değeri farklıdır. Sizin de değeriniz benim yanımda hep farklı olacak. Hep farklı kalacak.
En sorunlu öğrenciyle bile karşılıklı konuştuğun zaman anlıyor. Bu dönem öğrencileriyle bu anlamda ben iyi iletişim kurduğuma inanıyorum.
Yani genelde dobra, sosyal gençlerden oluşan bir dönem olduğunu düşünüyorum. Genel olarak dönemin bütün öğrencilerini seviyoruz.
Mücadeleyi bırakmayan, küsmeyen, kendi çizgisini hep muhafaza etmeye istekli bir karakteristik özellik gösterdiniz.
Mesela ilk sene geldiğimizde gerçekten böyle bizi çok zorlayan ama çok kaliteli öğrencilerin olduğu dönemlerde öğretmenlik yaptık. Bu dönem biraz daha e, sanki öğretmen için daha kolay bir dönem gibi, öyle söyleyeyim yani.
Bir de son olarak hocam sizden bir veda cümlesi alabilirsek bizim için.
Evet, bu dönem e, benim de ayrı bir yeri oldu. Çünkü e, gerçekten farklı bir dönem. İlk L G S ile gelip e, M S Ü'de de çok farklı sonuçlar elde eden bir grup oldu. Canı gönülden hepsini tebrik ediyorum. Sonunun güzel olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Bazıları için İsmail amca, bazıları için İsmail abi, bazıları için arkadaş, baba niteliğinde gördüler hep beni. Hepsi pırlanta gibi öğrencilerimiz. Zemine paspas attığımız zamanlarda ayaklarıyla özellikle geçmeleri. Unutulmayacak şeylerdi bunlar. Hepsini seviyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Vedalar hep hüzünlüdür ama aynı zamanda bir mutluluktur. Çünkü sizleri belirli bir noktadan alıp belirli bir noktaya getirdik. Hepinizin yolunu açık etsin. Her şey gönlünüzce olsun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun diyorum. Hepinize El sallıyorum.
Okay. Hi, everybody. So uh, we've had very lots of great time uh, with you, and I remember the days that we've started uh, most of the classes that uh, with you, three of them, and uh, the time passed very fast, and now it's the end of the year. Also the term, you're gonna leave. Uh, hopefully you're gonna have very nice uh, and fruitful, prosperous years ahead of you. I would like to wish you uh, happy and prosperous years ahead of you. Take good care of you. Don't forget us. Bye.
Thank you, teacher.
Yolunuz açık olsun. Bir öğretmen olarak en doğru yolu gösteren bir öğretmen olarak vatanınıza, milletinize, ailenize, bizlere hayırlı birer insan olun, vatandaş olun. Mutlu olun. Ne diyeyim? Mutlu olun yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben mutluyum, siz de mutlu olun. Sizinle mutlu oldum. Siz de inşallah ileride e, güzel bir günler görerek mutlu olursunuz.
Bütün öğrencilerimizin bahtları, şansları yanlarında olsun, açık olsun. Her şey gönüllerince olsun inşallah.
Yani siz dokuzuncu sınıftaki böyle ufak ergen, bıyıklarınız terliyken falan da gördüm. O yüzden ilk gördüğüm döneme veda edememiştik pandemiden dolayı. Size veda edebileceğiz, en azından resmi olarak veda edebileceğiz. Hepinizin Allah yolunu açık etsin. Çok başarılı, sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyorum hepinize ayrı ayrı.
Şundan eminiz. Hepiniz çok çok iyi yerlere geleceksiniz. Bundan eminiz yani. Karakter olarak karakterleriniz yavaş yavaş oturmaya başladı. Herkes e, çocukluktan çıkıp bir birey olma yolunda ilerledi. Önce kendinizi, sonra ailenizi, sonra da bizi gururlandıran birer e, bireyler olarak hayatınızı sürersiniz inşallah. Hepinizin yolu, bahtı açık olsun. Allah yolunuza taş getirmesin diyelim.
Sonraki hayatlarına genç yetişkin olarak devam edecekler. Bu çocukluk dönemi sona ermiş oluyor ve buradaki lise dönemindeki arkadaşlıklarını sürdürmelerini temenni ederim. Bundan sonraki hayatlarında başarılar dilerim.
Ben de birçok şey öğrendim sizlerle beraber. Farklı dönem olmanız sebebiyle. Ve hayat başarınızın da iyi olacağını, akademik başarıyla beraber olduğunu düşünüyorum. Hayatınızda başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum, huzur diliyorum. Ben hayat başarısı kriteri olarak mutluluğu öne koyan biriyim. Çok güleçsiniz, gülüyorsunuz, neşelisiniz. Dolayısıyla hayat başarınızın da iyi olduğunu düşünüyorum bu anlamda.
Vedalaşmayalım ya. Burası sizin eviniz her şeyden önce. Öyle görelim olayı yani. Tamam mı? Veda yok. Bizde veda yok.
Tamam.
Tamam. Seviyorum sizi.
Ben güzel bir süreç yaşandığını düşünüyorum. Yani e, çalışıldı. Herkes böyle işini yaptı. E, zor bir dönemdi, biraz önce de söyledik yani zor bir dönem. Covid on dokuz koşullarıyla başlayıp iyi biten bir dönem. Sonucun iyi olacağını düşünüyorum. Herkesin yolu açık olsun. Herkesin şansı yaver gitsin. Bu saatten sonra sadece şans diliyoruz. Hayatta başarılar dilerim hepinize.
Çok teşekkür ederim.
Biz e, tırnak içerisinde söylüyoruz, bir inek tiplere alışmıştık. Siz onu biraz kırdınız. E, ama olumsuz yönde değil. Yani e, öğrenci isterse e, her şeyi doğru bir zamanda ve zeminde yaşayabilir. E, onu da bize öğretmiş oldunuz. E, gerçekten sizin çok mutlu, huzurlu, başarılı olacağınıza inanıyorum. E, sizleri çok seviyorum. Yolunuz açık olsun.
Yerinize de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet, gerçekten.
Gerçekten, E,
Güzelsiniz, aileleriniz güzel olduğu için zaten güzelsiniz. Yok, veda mesajı vermeyelim. Hep kalbimizdesiniz, gönlümüze. Hayat boyu her zaman birbirimize karşılaşalım. Her yerde karşılaşalım.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Bizden yana helal olsun.
Bizden yana helal olsun.
Son olarak
Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür
Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah hayalleriniz gerçek olur. Hak ettiğiniz yerlere ulaşırsınız.
Je vous souhaite de la chance dans la vie, bon courage dans vos examens et au revoir à tous.
Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle sizleri, sonra da ailelerinizi tebrik ediyorum. Umarım herkes istediği yerleri kazanır. Ben inanıyorum ki hepinizi ileride çok iyi yerlerde göreceğiz. Teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun gençler.
Hayatları boyunca başarı diliyorum ama bu lise yıllarını hiç unutmasınlar. Zaten unutmayacaklar, görecekler. Burada çok işte üzerlerine gelindiği, işte çok baskı yapıldığını düşündükleri an olabilir. Ama öyle olmadıklarını, bu tür davranışların bu öğrenci lehine olduğunu yaşadıkça görecekler. Tavsiyem okudukları işte bu okulu unutmasınlar.
Hepinize bundan sonraki hayatınızda sağlıklı, mutlu, başarılı yıllar diliyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Haklarınızı helal edin. Finalde her birinizin gönlünüzde yatan bölümlere gideceğiniz bir sınavla bu dönemin sonlanacağını canı gönülden inanıyorum.
Çocuklar, bundan sonraki hayatınızda her zaman güzel günler görün, mutlu ve huzurlu olun. Ama en önemlisi bu okulu unutmayın. Bizleri unutmayın. Yolunuzda, bahtınız da açık olsun.
Hepiniz çok iyi noktalara geleceksiniz. Yani birbirinize destek olmanızı ve bu okulu unutmamanızı istiyoruz. Yani okul dediğimiz şey içinde insanların olduğu bir bina değil. Yani etkileşimler, insanlar arasındaki etkileşimlerin düzenlendiği bir ortam. Buradan e, pozitif bir şeyler alarak e, ayrılır ve bunu sürdürürsünüz.
Yolunuz, bahtınız açık olsun diyorum. Hepinize tekrar bu yolda e, başarılar diliyorum ve yolunuz açık olsun diyorum. Hoşça kalın çocuklar.
Biz e, sürekli şöyle yapardık. Dersten çıkarken ben sizlere mütemadiyen e, şu soruyu sorardım. Ders bittiği zaman gençler anladınız mı? Evet dedim. O zaman kendinize iyi bakın, hoşça kalın diye ifade ederim. Bu sizin alışık olduğunuz bir cümle derslerimizden ötürü. Sanki haftaya Tekrar dersimiz başlayacakmış gibi, pazartesi günü ders başı yapacakmış gibi hissedersiniz belki dinlediğinizde. O yüzden e, gençler bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın diyeyim.
Evet arkadaşlar, bu dönemin hikayesinin sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın. Şimdi mezuniyete geçiyoruz. Diyelim bir öğrenciniz var. Tüm işlemleri çok güzel yapıp sonucu dört bulmuş ama beş işaretlemiş yanlışlıkla. Kaç puan verirsiniz?
Yani şık olarak mı?
dokuzuncu sınıfta ilk gördüğümdeki izlenimim. Hani
Ben pandemiyi orada sezmiştim abi.
Sen pandemiyi orada sezmiştin.
Evet, buradan dedim bir şey çıkacak dedim.
Ha, bir bela olacak dedin. Öyle mi?
Başımıza bir şey gelecek demiştim.
Sıkıntı.
Şöyle yapayım falan yok mu bir set altta?
Bu dönemin en sevdiğiniz yanı hocam?
Fazla görüşmemek dersem o, o olmaz. <laughs> Pandemi sürecinden ötürü.
Hocam hazırsanız başlayalım.
Ne soracaksın şimdi abla?
İlk sınavında ağlattığınız.
Başladın mı? Başladın mı?
Ömer göz koyacağım.
O bizim dönem değil. O benim dönem. O çok hiç komik değildi bu arada.
Siz, hatta ben sizden bahsederken şey diyorum. Öğrenciler diyorum çocuklarım şeylerde oturmalarda falan. Ondan sonra oradaki insanlar da diyor ki ne kadar çocuk çocuğum var. Ya okuldaki çocuklar sen onları o kadar mı çok seviyorsun? Evet ben onları o kadar çok seviyorum. Ben o kadar mutluyum orada diyorum. Sen beni çekiyor musun?
Çektim burayı.
Ana!
Tamam almışsın
işte. Ben öyle sohbet ediyor.